Virajdan döndüğü sırada sürücüsünün kontrolünden çıkan araç 10 metrelik uçuruma yuvarlandı. Araçtaki 6 kişi itfaiye ekipleri tarafından sıkıştıkları yerden yaralı olarak kurtarıldı. Alpağut Mahallesi 3. Cadde'de meydana gelen kazada Caner Ö idaresindeki hafif ticari araç seyir halindeyken hızlı girdiği virajda sürücüsünün kontrolünden çıkarak 10 metrelik uçurumdan yuvarlandı. Kazada araçta bulunan sürücüyle yolcular Doğan Ç, Muhammed Emir Y, Mustafa Asım S, Osman Yiğit Y ve Buğra Kaan B yaralandı. İhbar üzerine olay yerine 112 sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Araçta sıkışan gençler itfaiye ekiplerinin çalışmasıyla kurtarılarak sedyeyle ambulansa taşındı. Olay yerinde ilk müdahalesi yapılan 6 yaralı tedavileri için kentteki hastanelere kaldırıldı. Yaralıların hayati tehlikelerinin bulunmadığı öğrenildi. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.